Sahilde gün. Gün boyu dolaştım sahilde bugün. Çıplak ayaklarım ıslak kumlarda. Bulanık düşünceler karşımda. Yol üstünde kafelerde boşalan kadehlere bakıp içmiş gibiydim ben de gezerken. Gün boyu sahilde dolaştım. Adım adım. Dalgalarla söyleştim. Derdimi onlara anlattım. Akşam olduğunu bile anlayamadım. Mehtap suya vurmuştu yakamozlar içinde. Oturdum, saatlerce düşündüm. Geceler bitip gündüze dönüştüğünde yükseldim kanat kanat güvercinler eşliğinde. Kıpkızıl güneş ellerimin içinde. Gidiyorum durmaksızın hayallerimin izinde.